Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün size Brawl Stars taktiği göstereceğim. Ee, ilk önce elmas kapmacaya gidiyoruz. Kazanıyoruz. Sonra savaş topuna gelip kaybediyoruz. Sonra bir tane mega kutuyu üç kez zıplatıyoruz. Bir, iki, üç. Sonra da açıyoruz. Bana hangi karakter çıktığına inanamayacaksınız. Bak. On karakterim vardı. Bu, bu, bunun gibi. Herkesin bildiği kötü karakterler. Ama bana bu çıktı. Otis. Kimsenin bilmediği kromatik mega e, süper deniz ya, ya yatağı çıktı. Sessiz deniz yatağı çıktı. Otis cidden kromatik karakter. Bakın şurada yazıyor. Tabii ben bir seviyedeyim. Bir seviye yaptım. Yani bunu ve ben burada bu böyle karakterler aldığıma rağmen bunu almadan çok önce yani normal geçtim. Bunu, bunu almadan çok önce yolu geçtim. Yani ben ama ben bu uçakta çok fena yer takıldım. Otis'le kapışacağım. Otis al.
Ya sanki tarlaların üstüne yapacağım ya.
Şu mu atıyor?
Yüzüme çevireceksiniz, yakacaksınız ya.
Otis, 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 Otis.
Allah Allah. Birkaç gün yakın, birkaç gün ısınıyor ya.
Bak bunun asıl özelliği menzilinin uzun olması değil. Bak menzili nerede koltuğdan bile uzun. Önünde düşman varmış. Ama asıl özelliği koltuktan şu birazcık daha geniş bir yere olması. Yani bak ben bir de kolt alsak he, he, ne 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 artık o bize menzili de bize dokunamayacak gücü bir getirmesiymiş. Şimdi bak bunu test ediyoruz arkadaşlar bu arada burada. Takım arkadaşım yok edildi. Tamam ben bunu çok gördüm. Yani iki tane takım arkadaşı. Ben şöyle Mide, mide, mide. Yani sizin tek kromatik karakteriniz ve lideriniz. Burada, burada senden başka kromatik karakter yok. Gördüğünüz gibi karakter çok dayanıklı, güçlü ve çok vuruyor. Ama bunların bir level olmasına rağmen yapıyor. Yani gücünü şimdi anlamışsınız. Ama çok hasar yiyor, bir level olduğundan o. Yani defansı düşük. Onu söyleyeyim. Defansı düşük. Buna bakın. Ee, tabii ben böyle uzman kişilerle oynuyorum. Tabii ben böyle çok zor seviyeli maçlara oynuyorum. Böyle burayı da Evet. Ama ben canını hiç yirmi sekize kadar götürememiştim. Cidden o bir harika karakter. Bunun, buna sahip olanlar nasıl ne kadar güçlü olduğunu bilir. Ee,
İlk önce kaynatılırsa.
şöyle bir takım arayayım. Evet, takım falan gelmedi. Ee, zaten bir taktik daha deneyelim sizinle. Tek hesaplaşmaya girelim. Hadi. Bir tane görev yapacağız. O görevi seçeyim. Tamam, bu görev.
İki adam dövme, öldürmemiz gerekiyor sadece. Tek hesaplaşmada iki adam öldürüp birinci olacağız.
Yani öyle bir tane ben anlatayım.
Aç bir tane daha kaşık getirelim. Muhammed'in şeker atıyor arabasına.
Muhammed'in karakter oluyor.
Donmaş bebeğim. Donmaş bebeğim.
On, on,
İkinci de olabilirsin. Şimdi bir görev tamamladık. Tamam.
Senin de benden karakter.
İsteyenler iki görevde tamamlayabilir. Üç görevde görevde buradan bir tane büyük kutu açıyoruz. Burada ama sadece buradan olacak. Bakın mesela bu taktik tutmadı.
Abi sen buraya geçiyor. Aa, öyle bana.
Ama bak az önceki taktik tutmuştu yani. Neyse ben size yeni ben size yeni karakterimin kostümünü göstereyim.
Sen şuraya geç. Bir de ben
Ben size kost alacağım kostümü göstereyim. Evet. Mahmut. Mah Mahmut. Mah Mahmut. Mahmut. Mahmut oğlumu. Ne? Öyle bir şey mi varmış? Mahmut. Neyse. Almak için hangi karakteri kullanacağım? Tabii ki de canı gözünden Nita. Ne bakıyorsunuz? Ha, bu arada ben on dakika video çekeceğim. Ee, neden diye soracaksınız? Ee, e, çünkü biraz uzun olmasını istiyorum da zaten dokuz dakika oldu. Bir dakika sonra video bitiyor.
Karşıya
Mama. Tamam.
Evet.
Ben çifte hesaplaşmaya geçeceğim.
Şimdi artık sonra yeniden ol, tamam mı?
Tamam. Koyalım yok. Ben kendisi aldım. Hadi Necati sofraya gidelim. Necati.
Bu on dakika geçer.
Sofraya. Ekmekleri ortaya koyalım. Ekmekleri ne yapmışsınız?
Ay.
Geçen baba ekmekleri atmışsın üstüne Paket şey balon falan mı?
Nerede? Nereye gideceğiz?
Çırpmış dökmüşler. Bilmiyorum. Lan hepsini siz yemeyin, bize de bırakalım.
Aa, bırakıyorum. Aa, azıcık kaldı ya. O zaman şundan alıyorum.
Tamam yani ben yeter Çınar almıyorsun.
Azıcık kaldık ya. Aa. Bu da süper.
Hani ben yataktan kalkınca üstünü giy, tamam mı? Üstü üstü.
Evet.
Onu yaptım ya sıcak.
Abi sen sorun.
Ne o nasıl laf? Ye bir daha al.
Evet.
Tabağın içine boşa doldurma.
Tamam. on dakika oldu arkadaşlar.
Sen çay kaşığı götüreceksin babana.
Bay bay. Ha, on dakikayı geçmiş zaten.
Baba gel.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Baba gelir misin?
Bay bay. on bir oldu. on bir dakika oldu.